4D Kamu İşleri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi hepimizin merak ettiği bazı konular, bazı hususlar var. Bunlardan en büyüğü de şu ki, malumunuz yeni toplu iş sözleşmesi sürecinde neler olacak, neler yaşayacağız, nasıl sıkıntılarımız olacak? Çünkü bildiğiniz gibi biz bir önceki toplu iş sözleşmesi sürecinde bayağı zorluk çekmiştik, bayağı sıkıntılar çekmiştik. Aylarca bekledik, taslaklar elimize gelmedi. Çoğu kişi sendikalar tarafından kandırıldı. Taslak hazırlanıyor dedi, toplantılar dedi. Hatta o dönem ben canlı yayınlarda yapıyordum. Ve hatta şöyle de bir şey söylemiştim. Aslında bunlar zaten gizli toplantılar yapıyorlar. Bir gün kamera karşısına geçip toplantı yaptık deyip imzalayacaklar demiştim. Ki o dönem buna Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay Bey de haberi yalanlamıştı gibi bla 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 meseleler. Şimdi meselemizin asıl özüne geldiğimiz zaman işçilerin merak ettiği olay şu. Biz yine toplu iş sözleşmesi sürecinde aynı sıkıntıları yaşayacak mıyız? Yine bunları bekleyecek miyiz? Kurumların bağlı oldukları iş kollarındaki sendikaların yaptıkları toplu iş sözleşmelerinin bir anlamı var mıdır? Yoksa oyalama süreci midir? Bu konuları konuşacağız. Arkadaşlar yine bu toplu iş sözleşmesi sürecinde ben sık sık canlı yayınlar yapacağım. Hep beraber de karşılıklı görüşeceğiz. Ama şunu söylemekte fayda var ki bildiğiniz üzere 2017'deki KHK ile beraber kamu çerçeve protokolü bağlayıcı bir rol oynadı. Nedir bu bağlayıcı rol oynadıdan kastımız? Eskiden bu kamu çerçeve protokolü dediğimiz olay, husus bir öngörücü metin, bir yol gösterici harita gibi kullanılırken 2017'deki bağlayıcılıkla beraber aslında toplu iş sözleşmelerinin hepsinin anlamsız kalmasına neden oldu. Neden anlamsız kalmasına neden oldu? Hani her kurum kendi bağlı olduğu iş kolunda yetkili sendikalarla beraber toplu iş sözleşmeleri yapıyor, aylarca bekliyor. O olacak, bunu alacağız, bizi seçin, bize üye olun, yetkiyi bize verin, bize verirseniz bu olacak. Bak onu gördün mü, toplu iş sözleşmesinden bunu alamadı, şunu gördün mü diye birbirlerinin ardı arkasına atmış oldukları palavralar, yalanlar var ya, işte kamu çerçeve protokolünün bağlayıcılığı tam olarak aslında burada.
önem arz ediyor. Kamu çerçeve protokolünün bağlayıcısı şudur arkadaşlar. Devlet 3 büyük sendikayla masaya oturuyor. Kamu çerçeve protokolünün imzalamasını yapıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu arada telefonum çaldı. Kamu çerçeve protokolünü imzalıyor. Sonrasında hangi kurum, hangi iş kolunda ne olursa olsun, eğer daha öncesinde kamu çerçeve protokolünden daha iyi bir toplu iş sözleşmesi yok ise, ki zaten birçoğumuzun yok, kamu çerçeve protokolünün kopyala yapıştırı oluyor. Yani kamu çerçeve protokolünün üzerinde haklar talep edilemiyor, alınamıyor, istenemiyor. Bunu sendikalar bilmesine rağmen bizleri, işçileri aylarca yok biz şunu alacağız, bunun pazarlığını yapıyoruz gibi saçma saçma şeylerle karşımıza geliyor. Ondan sonra kamu çerçeve protokolünü kopyala yapıştır şeklinde bize geldiği zaman, işçi sorduğu zaman ya sevgili sendika yetkilicim, neden kamu çerçeve protokolünün üzerine bir şey alamadınız? Madem alamayacaktınız aylarca bizi neden beklettiniz diye sorduğunda da yanıtı şu oluyor. Kamu çerçeve protokolü bağlayıcıdır. Toplu iş sözleşmelerinde kamu çerçeve protokolünün üzerinde hak istenemez, talep edilemez. Peki diyoruz o zaman neden bu bağlayıcıysa bize aylarca pazarlık yaptınız, yapacağız, onu istiyoruz, bunu istiyoruz diye sorduğunuz zaman da cevap alınamıyor, buz kesiliyor. Hatta diğer sendikaları da kamu çerçeve protokolünün üstüne alamadığı diye de suçluyorlar. Böyle vahim bir durumdayız. Böyle sıkıntılı bir durumdayız arkadaşlar. Yine üzülerek söylüyorum ki aylarca sendikalar tarafından oyalanacağız. Aylarca toplu iş sözleşmesi bekleyeceğiz. Aylarca bunun sıkıntısını yaşamaya devam edeceğiz. Sonunda devletin imzalamış olduğu kamu çerçeve protokolünün kopyala yapıştır olacak diye düşünüyorum. Canlı yayınlarımız da sık sık olacak bu süreçte. Sizlerden ricam arkadaşlar, kanalı boş bırakmayın. Abone olmayı da unutmayın. Desteklerinizi verin bir zahmet. Canlı yayınlarda da gelin, yorumlarınızdan karşılıklı sohbetlerimizi yapalım. Bundan sonra seçim öncesi geçici kadrolara, yani 10 ay çalışan Milli Eğitim Bakanlığı gibi işçilere tam kadro verilir mi? Taşerende kalanlara kadro verilir mi? TYP olacak mı? O gibi sıkça sorulan sorularla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun.